Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stardew Valley'de e, kendi o bebeğinizi, yani çocuğunuzu e, Karanlık Bencillik Mabedi vardı. Ben e, evlilik boşama ile ilgili Stardew Valley'de bir video çekmiştim. Onda vardı. Çocuğunuzu isterseniz, yani evlilikten sonra boşandınız, ayrıldı. Çocuklar evde kaldığı zaman istemiyorsanız evde Karanlık Bencillik Mabedi vardı. Orada çocuklarınızı güvercine çeviriyordunuz ve artık evde olmuyorlardı. <clears throat> Ve arkadaşlar böyle bir şey yaptıysanız şeyde sonbaharın yirmi altısında televizyona gidiyorum şimdi. <clears throat> Gittiğimde gördüğünüz gibi burada soru işaretli bir kanal var. Normalde böyle bir kanal yok çünkü. Ve buradan kadim bir bebek. Bu bebeği kendi başına açtım. Artık özgürüm. He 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 diyor. Bu sizin kendi bebeğiniz ve size sitem ediyor. Burada kadim bebeği alıyorsunuz ama artık e, olay burada değil. Olay Karanlık Bencillik Mabedi'nin önüne gittiğinizde asıl çıkıyor olay. Yanınıza giderken isterseniz böyle bir E, sağlığınızı böyle yükseltecek şeyler alabilirsiniz. Ben mesela üç tane peynir alayım. Kılıç da aldım. Dur. Şunu. Tamam. Hadi bak gidelim şimdi. Asıl olay dediğim gibi Karanlık Bencillik Mabedi'nin oraya gittiğimiz oluyor. Ee, orada bizim bekliyor, artık anlamadım. Ee, bir de şöyle bir şey de var. Ben bunu Stardew Valley Wiki'den okumuştum bu şeyi. Ama orada okurken bir şey gördüm. Ee, şey diyordu. Orada ee, şeyden sonra cadı kulübesine girip çıktığınızda, öldürdükten sonra ne? Bebeğin tekrar canlanıyor falan diyordu. Onu tam anlamadım ama e, buraya kadarını biliyorum. Yani Karanlık Bencillik Mabedi'nin oraya gittiğimde orada olduğunu biliyorum. Şimdi oraya gidiyoruz. Gidelim gidelim gidelim. Elime alayım böyle şeyimi. Hı. Evet, burada kendisi şu an. Oo. Ben bunu öldürebileceğim ya. Çünkü hayvan gibi vuruyor. Ama ben de hayvan gibi vuruyorum. Aha, öldü. Gördüğünüz gibi e, siyah bir güvercin olup gidiyor. Asıl olayı ben şu an şu, e, anlayamadığım şey şu. Karanlık hatıra mabedi gördüğünüz gibi. Tam burada bekliyordu. Şimdi şöyle bir şey var. Cadı kulübesine girip çıktığında diyor. Yani cadı kulübesi bu herhalde. Buna girip çıktığımda tekrar burada oluyor. Evet, olay bu. Buraya her girip çıktığında yani bu burada olacak.
Peki bu bana ne kazandıracak ona bir bakalım. Yani bunun bana bir kazancı var mı? Ya da ben bilmiyorum, belki bilen arkadaşlar varsa yoruma da yazabilir. Yani bunun hep burada olması herhalde bir lanet, evet. <laughs> Ya da şöyle bir şey de olabilir. Mesela ben buradaki evliliğimden ayrıldığımda herhalde artık karanlık hatıra mabedine gidemeyeceğim. Ya da hep onu öldürüp gidebileceğim. Ama yani tabii üzücü bir şey. Yani evladınızın gelip sizi tekrardan şey yapma. Aslında haklı da yani bir yandan. Çünkü çocuğun hayatını elinden almışsın. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu video da böyleydi. Hatta şöyle bir kapak alabilir miyim inşallah? Video kapağı. Aa, evet, çok güzel oldu. İnşallah güzel olmuştur. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, ben buna daha fazla uğraşmayayım.